Konya Büyükşehir Belediyesi tarafından düzenlenen Ecdadın İzinde programı devam ediyor.
Uzak dur. İyilere yakın ol. Kimse.
Konya'nın çeşitli ilçelerinden lise öğrenciler Ecdadın İzinde programıyla İstanbul'a giderek tarihe tanıklık eden mekanları görüyor, ziyaret ediyor. Öğrencilerin tarihe tanıklığı İstanbul'a varmadan tren içerisinde oynanan tiyatro oyunlarıyla başlıyor.
Ayaklarınıza sağlık. Gönlünüze sağlık evlatlar. Duydum ki.
Tren yolculuğunun sonunda İstanbul'a varan öğrenciler önce Boğaz turu yapıyor, ardından Gülhane Parkı, Ayasofya-i Kebir Camii ve Sultanahmet Meydanı'nı ziyaret ediyor. 10 Kasım'a kadar sürecek olan programda öğrenciler trenlerle İstanbul'a akın ederken TV42 ekipleri de ziyaretlere eşlik ederek program çekimlerini sürdürüyor.